Merhabalar, bugün sizlerle fırın açmadan tavada sadece üç yufkadan oldukça lezzetli ve pratik su böreği lezzetinde pileli börek hazırlayacağım. Hemen tarifime geçiyorum. Yarım çay bardağından iki parmak eksik sıvı yağımı, yarım çay bardağı sütümü, yarım çay bardağı suyumu, yarım çay bardağı yoğurdumu ve tuzumu ilave ediyorum. Sosumu çırpıyorum. Son olarak da iki adet yumurta ekliyorum. Ve bu şekilde sosumu hazırladıktan sonra yufkalarımı her bir yufka altı eşit parçaya bölüyorum. Ve toplamda on sekiz parça yufka elde ediyorum. Evet, yufkalarımı hazırladıktan sonra tavamı yağlıyorum ve yufkaları sırayla pile şeklinde diziyorum. Sosumu da ilave ettikten sonra bir fırça yardımıyla güzelce yediriyorum. Ve ağzını tamamen kapatmıyorum. Evet, bir tarafı piştikten sonra tekrar tavamı yağlıyorum. Çörek otu serpip diğer tarafını da pişmesini sağlıyorum. Şimdiden afiyet olsun.